Memleketin son on gününde e, neler oldu? Manifest isimli e, dokuz, on, on bir, on iki yaşında çocukların, özellikle kız çocuklarının yakından takip ettiği bir grup sahnede bir eşcinsel şov yaptı. E, ardından e, Kızılcık Şerbeti isimli bir dizide e, e, senarist kızın e, eskortluğu bir meslek olarak övdüğü bir konuşma yayınlandı.
Senarist olan.
Peşine bu dizide çok yakın akrabaların birbirini aldattığı bir senaryo ile karşı karşıya kaldık. Mabel Matiz'in bu sefer erkek eşcinselliğini e, açıkça e, ifade eden bir şarkısına maruz kaldık. TikTok'ta e, kızını oynatıp kızını oynatıp insanlardan para toplamaya çalışan bir babanın gerçekliğine uyandık. Ve son olarak da Soğuk Savaş isimli o çakma ofansif mizah programının, insanların birbirine soru sorduğu çakma ofansif mizah programında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir hadis-i şerifi üzerinden, içki bütün kötülüklerin anasıdır hadis-i şerifi üzerinden iğrenç, leş bir şaka yapıldığını gördük. Şimdi Türkiye öyle tuhaf bir ülke ki e, bu özgürlükler e, konusunda insanlar bütün bu sıralı ahlaksızlıkları şöyle savunmaya kalkıyorlar. Ya şarkımızın sesini kısıyorlar, şaka yapmamıza tahammül edemiyorlar. Yok. Ne şarkının sesinin kısılmasını istiyoruz, ne şakanıza tahammülsüzlük gösteriyoruz. Yani ne bileyim dört beş yıldır yayında so- Soğuk Savaş dediğimiz çakma ofansif mizah programı ee, karşımıza geldikçe şakalarını komik bulmuyoruz ama karşımıza geldikçe yani öyle görünüyor ama devam eden bir şey.
Evet. Komik bulan da yok gibi görünüyor zaten ama devam eden bir şey, evet.
Ee, biraz B K M desteğiyle başladı.
Evet.
Sonra başka bir hikayeler oldu falan filan. Onu da bilmiyorum ama hani e, e, şimdi Türkiye'de ofansif mizah çok komik bir hale geldi abi.
Evet.
E, çünkü ofansif mizah e, başkasına kadar. Kendilerine ait değerlere karşı ofansif mizah uygulayan herhangi bir ofansif mizahşör yok.
Yok.
E, dolayısıyla çok hesaplı kitaplı bir ofansif mizah yapılıyor. İş e, Müslümanların hassasiyetlerine geldiğinde ofansif mizah ya e, deyip geçiyorlar.
Ya.
İş toplumsal hassasiyetlere geldiğinde abi ofansif mizah yapıyoruz ya falan diyorlar. Ama iş mesela e, kendi ahlaki değerlerini, kendi ahlaksızlıklarını eleştirmeye geldiğinde ofansif mizah yapan yok maşallah. E, dolayısıyla çok hesaplı kitaplı bir ofansif mizah atmosferi var Türkiye'de.
Evet.
E, şu çok can sıkıcı.
E, hadis-i şerifle dalga geçilmesi kadar can sıkıcı. E, soru şöyle, herkesten özür dileyerek, içki kötülüklerin anasıdır diyen e, birine bir alkolik nasıl cevap verir gibi bir soru.
Hmm.
Karşısındaki herif de şöyle cevaplıyor bu soruyu şaka olarak. E, olsun ben milf severim. E, yahu anne dedi mi aklınıza gerçekten milf gelecek bir zihni, milfin ne olduğunu bari açıklatmayın bana.
Evet.
E, yani anne deyince aklınıza milf gelecek bir zihni nasıl ve hangi ara inşa ettiniz? Bizim bu zihne ahlaksızlık olarak e, ya bu yaptığınız düpedüz ahlaksızlık kardeşim diyerek karşı çıkmamızı niçin özgürlük karşıtı olarak değerlendiriyorsunuz? Bunun özgürlükle ne alakası var? Ha ne zaman tutarlı olursunuz? Ne zaman tutarlı olursunuz? Ee, ahlaksızlığınız devam eder ama şöyle tutarlı olursunuz. Her şeyi ofansif mizah malzemesi yapabilirsiniz. Mesela Atatürk'le ilgili de bir ofansif mizah şakası yaparsınız. Ne bileyim mesela içinde Vedat Uşaklıgil'in geçtiği bir ofansif mizah şakası yaparsınız. Biz de deriz ki vay be adamlar ahlaksız mahlaksız ama ofansif mizahın da hakkını veriyorlar. Böyle bir şey yok. İçinde diyelim Alevilerle ilgili bir ama yani Şafiler
Böyle bir şey yaşanmıştı belki hatırlarsın. Ale- Alevi olan bir kız Alevilikle ilgili bir şaka yapmıştı ve çok büyük bir linç kampanyasıyla haritadan silmişlerdi.
abi işte şey Turnike'nin sunucusu Erhan Yazıcıoğlu'ydu galiba. Soy ismini yanlış hatırlıyorsam affola.
Evet.
Ee, Kızılbaş e, dedi bir yayında. Adamın kariyerini bitirdiler.
Evet.
E, adamın kariyerini bitirdiler. Benim ne yazdığım ortadayken, ne yazdığım ortadayken Nusayri dedim diye.
Hı hı.
Nusayriler, Nusayri oldukları için öldürülmüyorlar. Terörist oldukları için Suriye bunlarla uğraşıyor yazdım diye beni ölümle tehdit ettiler. E, demek istediğim biraz şu abi, biraz uzun konuşmuş oldum ama bu özeti de çıkarmak önemliydi.
Evet.
Demek istediğim şey şu, e, temelde ahlaksızlık dediğimiz şey, Mabel Matiz'in cinsel yönelimi, Mabel Matiz'in bu ülkede gönlünce konser vermesine, dünya kadar para kazanmasına bugüne kadar engel olmadı, bundan sonra da engel olmayacak. Ama eşcinselliğin bu kadar e, argümanlaştırıldığı ve propagandasının yapıldığı bir şarkı sözüne de müsaadenizle itiraz edelim yahu. Çünkü L G B T ideolojisinin ne menen bir ideoloji olduğunu biliyoruz. Ya TikTok'ta kızını oynatan bir babanın da o da özgürlüğünü kullanıyor diye karşılamayalım. Ya da eskortluk mesleğini kutsallaştırmayalım yani. Bu da bilmem nedir falan.
Nerede yaşadığımızı da unutmayalım yani.
Yani bu, bu, bunu hiç olmazsa ahlaksızlık olarak değerlendirebileceğimiz.
Anadolu topraklarında.
Ha savcılar gözaltı kararı alıyor, tutuklama alıyor bilmem ne. O beni bağlamıyor. O Türk hukukunun bileceği şey yani. Ben çok yetersiz buluyorum Türk hukukunu bu konularda ama bana ne yani hukukun, yargının orada ne yaptığı. Ben sivil bir birey olarak diyorum ki kardeşim ahlaksızlık yapmayın.
Yani ahlaksızlık yapmayın. Ee, insanları yengelerine sulanan e, insanlar olarak göstermeyin dizilerde.
Evet.
Bu bir gerçeklik değil. Bu senin yarattığın bir sanal e, hikaye. E, ya da diyelim her şeyden önemlisi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle e, dalga geçmeye cüret etmeyin. Bunun çok ağır sonuçları olur.
Evet. Ki oldu da geçmişte.
Yani bunun çok ağır sonuçları olur. Hani sen kim köpeksin de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şerifi ile e, dalga geçmeye e, cüret ediyorsun.
Evet.
O cüreti adama ödetirler. Ödetirler yani. Öyle ödetirler, böyle ödetirler. Hiç mi kafan çalışmıyor? Hangi toplumda yaşadığına dair. Bir de diyorlar ki ya bu Müslümanların bu konulardaki hassasiyeti. Kardeşim Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hakkında hassasiyet sahibi olmayacağım da köpek mi olacağım lan? Yani elbette bu konuda hassasiyet sahibi olacağım. Elbette alnını karıştıracağım. Elbette bulursam görürsem yüzüne tüküreceğim yani. En azından yüzüne tüküreceğim. En azından yüzüne tüküreceğim. Ne yapacaksın yani? Kahraman mı olmaya çalışıyorsun oğlum başka bir yerde? Yani hangi toplumda yaşadığını hiç mi senin editörün yok? Hiç mi bu programı izleyen olmadı? Hiç mi bu yanlış anlaşılır diyen olmadı sana?
Bu soru bir de yazılıp verilen bir soru.
Tabii tabii.
Biliyorsun bunu hiç mi bakıp bu...
Ya, bakmadın yani.
Ha.
Böyle saçma sapan bir takım savunmalarla, saçma sapan bir takım özgürlük savunmalarıyla e, bu meseleyi atlatamazsınız. Ahlaksızsınız kardeşim. Ahlaksızsınız. Mabel Matiz de ahlaksızlık yapıyor, Manifest de ahlaksızlık yapıyor, Kızılcık Şerbeti de ahlaksızlık üretiyor, TikTok'taki baba da ahlaksızlık üretiyor. Soğuk Savaş'ta Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'le dalga geçen adam da köpeklik yapıyor.
Evet.
Ahlaksızlık üretiyor. Yani bu bu kadar basit. Bu bu kadar basit. Şimdi savcılar benim hakkımda da suç duyurusunda bulunabilir. Gerçek bir şahsa köpeklik yapıyor dedim diye. Lütfen bulunsunlar, şeref madalyası olarak taşırım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hakkı, e, hatrı bütün hatırların üstündedir. Bütün hatırlardan âlidir. Manyak mısınız siz yani? Yani içinde yaşadığınız toplumu tanımak zorundasınız. O toplumun hassasiyetine uyumlanmak zorunda değilsiniz ama saygı göstermek zorundasınız. En azından başınıza ne gelebileceğini hesaba katmak zorundasınız. Ee, çok uzattım ama bu kadarını söylemiş olayım. Aydın abiden başlayalım mı?
Evet.
Aydın abi.
Ee, İsmail, yani bu, bu söyleyecek çok şey var bu konuda. Ee, öncelikle siz de yazılarınızda, konuşmalarınızda çok değindiniz kültürel iktidar meselesine. Burada bir proje var, çok açık bir proje var. Ee, bu uzunca bir süredir, belki yüz yüz elli yıldır bu gençliğin ahlakını, nesilleri bozmaya e, yönelik. Ya bu bir komplo teorisi falan değil. Hele ki bu e, Gazze soykırımıyla birlikte bunu çok net, çok açık bir şekilde de gördük. Komplo teorisi değil, bu, bu bir paranoya da değil. Bir, bir saldırı var Müslüman çocuklara, Müslüman gençlere yönelik. Bu saydığın olaylar da bunların son zamanda tezahür etmiş örnekleri. Netanyahu'nun bütün hayatı boyunca belki E, söylediği tek doğru cümle varsa onu geçen hafta ifade etti. Eğer dedi elinizde bir cep telefonu varsa İsrail'in bir parçasını elinizde tutuyorsunuz dedi. E, ya bunun üzerinde çok durmak lazım. Bu bizim elimizdeki cep telefonları, tabletler, ne bileyim bilgisayarlar, televizyonlar, bunların hepsi evet İsrail'in bir parçası ve bunların içindeki içeriklerin çok büyük bir kısmı da Siyonizmin e, ürettiği, altında da çok sinsi amaçlar olan e, programlar, içerikler. E, Rusya, Çin bunları çok esaslı bir şekilde değerlendirdi ve bununla ilgili önlemler aldı. Türkiye bu konuda hala gecikmiş e, durumda. Bizim bu TikTok'tu, Instagram'dı, ne bileyim işte Netflix'ti, bununla ilgili çok daha sert tedbirleri hiç bu yaygaraya da kulak asmadan, yani özgürlüktü, ifade özgürlüğüydü vesaire, bunlara da kulak asmadan bunlarla ilgili bizim artık ciddi tedbirler almamız gerekiyor. Milli güvenlik meselesine dönüştü, bunu her zaman söyledik. Bir başka konu benim özellikle vurgulamak istediğim, dün de sosyal medyada bunu anlatmaya çalıştım İsmail, Samet. Kimse şöyle bir yanılgıya kapılmasın. Yani AK Parti iktidarda, dolayısıyla işte biz bir şaka yaptığımız zaman, ne bileyim bir şarkı söylediğimiz zaman AK Parti yargıyı devreye sokuyor da özgürlüğümüzü kısıtlıyor. Kimse bu yanılgıya kapılmasın. Bu iktidarla, siyasi partiyle, siyasi iklimle e, ilişkili bir konu değil. Biz Yunanistan'a karşı savaştık, yedi düvele karşı, İngiliz'e karşı savaştık. Çanakkale'de, işte Sakarya'da, Dumlupınar'da. Bizim dedelerimizin, orada şehit olan dedelerimizin tek bir amacı vardı. Hazreti Peygamber'e bu topraklar üzerinde hakaret edilmesin. Hazreti Allah'a, Hazreti Kur'an'a hakaret edilmesin. Bunun için savaştılar, bunun için şehit oldular. Yani topraktan önce, ekmekten önce peygambere hakaret edilmesin diye savaştılar. Dolayısıyla yargının kararı bu meselelerde çok doğru. Eğer yargı bu konularda bir boşluk oluşturursa Allah korusun, e, hani Yunan'a nasıl muamele edildiyse öyle muamele edilir bu insanlara karşı. Bu da bir kaos oluşturur. Dolayısıyla bunların tutuklanması da isabetli oldu. Onların güvenliğini sağlamak açısından da isabetli oldu. Bir son konu, bir tartışma konusu belki bırakıp sözümü bitireyim. E, katılır mısınız bilmiyorum ama Engels'in bir sözü var. Ahlak sınıfsaldır diye. Bu İsmail'in özellikle verdiği örnekler bana biraz da bunu hatırlattı. Burada sınıfsal bir mesele de olduğunu düşünüyorum ben ama bu sınıf, yani şöyle, e, Hazreti Peygamber'in çok üzerine düşündüğümüz hadis-i şerifi Engels'ten bin dört yüz yıl önce söylediği bir, e, bir önemli bir nokta. E, diyor ki yoksulluk küfür ola yazdı. Yoksulluk küfür ola yazdı. Yani bir biraz bu, bu e, İsmail senin verdiğin örnekleri de e, biraz böyle okumak gerekiyor. Belli bir tabaka, belli bir katman, e, işte şarkı söyleyenler, eğlendirenler, ne bileyim e, bu, bu fuhuşa sürüklenenler vesaire tarih boyunca o alt katmanlarda e, oraların mensupları tarafından işleniyordu. Şimdi de aynı şey söz konusu. Yani bunlar hep alt katmanlardaki e, ahlak sorunu yaşayan insanlar ama bunların özgür ve asil gençlere de e, bu alışkanlıklarının sirayet etmeye başladığını görüyoruz. Asıl tehlike orada.
Asıl tehlike burada.
Yani şarkı söyleyen, dans eden, e, fuhuş yapan e, bir sınıf her zaman olacak. Her toplumda bunlar vardı. E, şarlatanlık, şaklabanlık yapan, güldüren bir sınıf olacak. Ama bunun modern zamanda özgür ve asil, e, hatta Müslüman, başörtülü Müslümanlara bile e, sirayet etmeye başladığını, onları enfekte etmeye başladığını görüyoruz. Asıl tehlike bu diye düşünüyorum.
Abi bu arada iyi hatırlattın. Ersin Çelik'in dijital emperyalizmle ilgili çok kısa bir tespiti var. Sonra sana o tespiti soracağım. Bu arada bir soğuk savaş esprisi geldi aklıma. E, ofansif mizah olarak. Ofansif mizah, yanlış anlaşılmasın. Ofansif mizah. Ee, sorum şöyle. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şerifiyle dalga geçmeye çalışan e, Soğuk Savaş ekibine ne denir? Cevabı da şöyle: köpek. Ofansif mizah. Heh, hadi bakalım.
Ya bunun işte sonu yok. Eğer e, evet.
Yani bunun sonu var mı abi?
Evet, bunun sonu yok.
Bunun sonu var mı? Yani
Bir de e, şeyi de konuşmak lazım. İşte şaka nerede başlar ve nerede biter?
e, bunlara göre sonu yok abi.
Yani şimdi hakaretle şakayı e, ayırt eden şey nedir? Şimdi evet, yani şöyle de bir gerçeklik var.
Bunlara göre sonu yok.
E, on beş Temmuz'a kadar neredeyse fiziksel saldırılara maruz kalan muhafazakar camia ondan sonra ciddi anlamda hakaretlere maruz kaldı.
Evet.
Sosyal medyayı iyi kullanan herkes bilir ki yani bir hakaret varsa, ki bunu seçimlerde bile yaptılar.
Yaptılar.
Biliyorsunuz yani hani bir tane kadın başörtüler için yaşlı bir e, teyze küfürlü bir şey söyledi.
Evet. Söyledi.
Şimdi söyleyeceğim.
Ve sahiplendiler.
Sahiplendiler, bardaklara bastırdılar, kapşonlara bastırdılar kadının şeyini, küfrünü. Yani çok ahlaksız söylediği başörtülü bir kadına. Şimdi e, sonra sen diyorsun ki ben ofansif mizah yapıyorum. Şimdi e, biz nerede başlayıp nerede bittiğini, hakarete nerede vardığını artık nereden ayırt edebileceğiz? Çünkü sen son on yılı e, bize hakaret ederek geçirdin. Her bulduğun fırsatta veya her palazlandığını düşündüğün zamanda biliyorsunuz. Yani dolayısıyla şaka nerede başlar, nerede biter? Önce ona bir karar vermeleri gerekiyor. Ve burasını şimdi Batı kutsallarından vazgeçmiş olabilir. Batı kendi kutsalını hiçe sayıp bununla dalga geçiyor olabilir.
Bu benim sorunum değil ki.
Evet, bu bizim sorunumuz değil.
E, dolayısıyla sen hangi topraklarda yaşadığını ve bir Türk'ün, Türk için kutsalın ne demek olduğunu önce bir anlaman gerekir. Türk kutsalıyla var olan, kutsalıyla yaşayan, yaşayan asker ocağını dahi kutsal olarak gören, başörtüsünü kutsal olarak gören, yani bir Türk'ün savaşma motivasyonunun altında yatan sebepler bile, bugün Orta Doğu'da savaşı konuşuyoruz değil mi? Yani e, bizi orada Gazze'de, şurada burada yakıp yıkan meseleler neler? Yine kutsalımıza, çocuklarımıza, yaşlılarımıza, yaşlı da bizim için kutsaldır.